Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Mayıs ayı toplantısında yaptığı konuşmada, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden seçilmesi durumunda Bolu'nun en dikkat çeken noktasına Erdoğan'ın heykelini dikeceğini ifade etmişti. Meclise heykel yapılması konusunda önerge sunan üç meclis üyesi Özcan'dan heykel sözünü tutmasını istedi.
Sayın Başkanım. Ama Cumhurbaşkanımızın heykelini yapacağımız yeri belirleyelim. Ee, belediyemizin maddi zorluklar içerisinde olduğunu biliyoruz. Bu nedenle siz yeri belirleyin. Heykeli il başkanımız İlhan Bey kendi üstlenecek. Belediyeye yük olmayacak. Milletin meclisinde burada Bolu Belediye Başkanı olarak vermiş olduğunuz sözü yerine getirmenizi bekliyoruz. Sayın Başkanım, siz sözünüzün erisiniz, sözünüzü tutacağız.
Eyvallah, eyvallah kardeş. Hiç sıkıntı yok. Biz e, söz verince başkasına yaptırmayız. Ama Sayın Erdoğan'ın şimdi yüzde otuz oy aldığı Kılıçarslan Mahallesi'ne mi? Yüzde otuz yedi oy aldığı Tabaklar Mahallesi'ne mi? Yani bulunduğumuz mahalleye mi e, dikeceğiz? Ayıp olmaz mı? Yani e, tamam, yüzde doksan, yüzde doksan oy almış. Civril. Şey Civril diyorum. Dört divan. Dört divanlılar en çok isteyen. Geride de olsa geride olurdu. Yakışır böyle bir de Köroğlu Dağları'nda. Ya tamam, Bolu'ya yapacağız kardeşim. Yerini belirleyelim diyorsunuz. Yerini tamam belirleyelim. En çok oyu nerede aldıysa Sayın Erdoğan haksızlık olmaz mı? En çok oyu nerede aldıysa Bolu'da Civril'ler hak ediyor. İkinci sırada Kuruçay var.